Arkadaşlar nasıl sol üstteki kahıt bebeği nasıl aç, onu nasıl onu koyacağız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar aynı ayarlara giriyoruz. Profilo değil, video arkadaşlar. Şurada kahıt bebeği gizli yazıyor. Bunu kap kapattığımızda arkadaşlar yok. Ama açmamız lazım arkadaşlar onu da video. Kahıt bebeği gizliyi kes. Arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar onda ne yaptığımızı da görebiliriz. Mesela bir şey de yapacağım. Suyun içinde yüzdüğümüzde görebiliyor kendimizi nasıl olduğumuzu. Mesela arkadaşlar şimdi arkadaşlar buraya bakın. Böyle yüzebiliyoruz. Onu gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Ne yaparsak. Arkadaşlar görüşürüz.